Tamam Telebati kardeşler, artık kendi eviniz var. Güvende ve özgürsünüz. Şimdi daha da güvende hissedin diye evin etrafına 1 kilometre çapında tahta bloklardan duvar öreceğim. Böylece Romeo'nun girmesi daha da zorlaşmış olacak. Eğer en ufak bir şüphe duyarsanız Romeo'nun geldiğine dair hemen bize haber verin. Hemen süper kedi hızımla böyle gelirim. Şimdi duvarı örmeye başlayalım. Tamam, duvar örmek için tahta blokları getirdik. Şimdi başlıyoruz. Ve tamamdır. Evinizin etrafını tamamen duvarla kapladım. Artık güvendesiniz. Ben de başka işlerle uğraşmalıyım. Hadi size iyi eğlenceler. Ben gidiyorum. Haha, yeni ev yaşasın. Hoppa. Taşıyıcı tır kardeş. Her an yüklemeye hazır ol. Yerlerini her an tespit edip yola çıkabiliriz. Efendim, efendim. Ne oldu? Çabuk söyle. Telebatilerin yerini tespit ettik. Yaydıkları ses dalgaları sayesinde yerlerini nokta atışı olarak tespit ettik. Hemen yola çıkabiliriz. Tamam, hemen herkese haber ver. Gidiyoruz. Kamyonun kapaklarını açın. İçine doluşun. Gidiyoruz. Bütün herkesi çağır, tamam mı? Tamam. Evet çocuklar, herkes toplandı mı? Baş düşmanımız Telebatilerin yerini tespit ettik. Temiz bir operasyon olmasını istiyorum. Zayiat verilmeyecek. Anlaşıldı mı? Peki efendim. Tamam o zaman. Hadi doluşun kamyona, gidiyoruz. Hurra! Hurra! Herkes binsin. Bagajları kapatın. Zor da olsa sonunda kapakları kapattık. Ben de arkaya bineyim. Hadi. Hedef Telebatiler. İleri. Oo, hayır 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 hayır. Biri bana bunun gerçek olmadığını söylesin. Biri bunun gerçek olmadığını bana söylesin. Çocuklar, herkes insin. İşimiz birazcık uzayacak. Pijamaskeliler burada olduğumuzu öğrenmeden hemen işimizi halletmeliyiz. Herkes yerlerini alsın. Gerçekten bu küçük saçma duvarı geçemeyeceğimi mi sandınız pijamaskeliler? Bana çok büyük yanlış yaptınız. Hamster topu saldırısı planını devreye sokuyoruz. Küçük hamster'ı getirin. Hadi ay kızı, gidip küçük hamster'ı getirelim. Hamster topu kalkanı planını devreye sokuyormuşuz. Şimdi ay kızlarını bekleyelim. Umarım ay kızlarını beklerken pijamaskeliler gelmez. Küçük hamster'ı getirdik Romeo. Ey, bunu da nereden buldunuz? Hamster değil bu, lağım faresi. Neyse, fazla vaktimiz kalmadı. Pijamaskeliler birazdan burada olur. Lağım faresi saldırısı planını devreye sokuyoruz. Önden bu lağım faresini göndereceğiz. Şimdi önce ayarını yapalım. Kurulumunu yaptıktan sonra bu fareyi serbest bırakacağız. Ortalığı şenlendirecek.
Hazır mısınız? 3, 2, 1. Hadi farecik. Hayır fare gitme.
Olamaz, duvarları yıktılar. Kırmızı alarm, kırmızı alarm. Hemen duvarları yerine takalım.
Telebatiler uyandılar. Çabuk girin içeri girin. Duvarları dikmelerine izin vermeyin.
Hey, dur bakalım, sen ne kimsin?
Hey Romeo'ya dokunma. Ne dersin, ortalığı şenlendirelim mi biraz? Taşıyıcı tır boşta kaldı, hadi. Taşıyıcı tırı alıp içeri dalalım. Hey durun. Romeo'dan izin aldınız mı? Romeo şu an iyi bir durumda değil. Kapa şu çeneni. Hey ayıp şeyler söylemeyin. Aa, Romeo dikkat et, bunu ben yapmıyorum. Aa, aa.
Hey, git evimizden yabancı. Hua, ıa, hua, ıa, hua, ıa.
Hı?
Yabancılar evimizi basmış. Git buradan, git, git buradan.
Aa dur bir. Ay kızı, bir tek senle ben mi kaldık? Herkes nerede?
Hua, ıa, hua, ıa.
Kaçalım Romeo buradan. Ah tamam. Burada güvendeyiz. Gece ninjaları birden nereye kayboldu söyler misin ay kızı? Gece ninjaları plana sadık kalmayıp bizi terk ettiler Romeo. Taşıyıcı tırı atlayıp duvarları kırmaya çalıştılar. Ama taşıyıcı tırla beraber uçurumdan aşağı yuvarlandılar. Her şey bir anda tersine döndü sonra. Şu küçük telebatiler gerçekten çok baş belası insanlar. İkimiz tek başımıza baş edemedik onlarla. Doğru söylüyorsun. Artık onların peşini bırakalım en iyisi. Neyse dua edelim de onlar bizim peşimize düşmesin. Aa Romeo o ne? Ne ne? Arkandakine bak. Bu ne? Oo balık. Bu balıkların altına saklanırsak kimse bizi yakalayamaz. Kimse balıkların altına saklandığımızı düşünemez. Tamam, burada güvendeyiz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bu balıklar ne yapıyor böyle? Hey balık kardeş, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Vay canına, ay kızı şuna bak. Burada bir tane daha devasa akvaryum varmış. İnanmıyorum. Romeo, burada saklanmaya çalışıyorum. Ses çıkarma. Ama ay kızı, bu akvaryum çok küçük. Hadi bu balıkları büyük akvaryuma koyalım. Romeo, yakalanacaksın. Hadi ay kızı, şu balıklara yazık. Zavallı balıklar. Küçücük alanda sıkılmışlardır. Büyük akvaryumun içinde doya doya yüzerlerdi büyük akvaryuma koysaydık. Romeo, ne yapıyorsun? Bu balıklar da çok parlak, çok güzeller. Onlara yazık değil mi ay kızı? Bana yardım etmezsen onları büyük akvaryuma koyamayız. Bak, ağzını açıp kapatıyor, acıkmış olmalı. Burada yemleri de var. Üf, tamam Romeo, ben de üzüldüm balıklara. Hadi büyük akvaryuma geçirelim onları. Bak, o da bize bakıyor.